Bu soru İngilizce cümleyi Türkçe'ye çevirmemizi istemiştir. Soru kökünde verilen esas fiil has intrigued, yani ilgisini çekti, kafasını kurcalamıştır, meşgul etmiştir ifadesidir. Bu esas fiil bize A, D ve E seçeneklerinde verilmiştir. Bu üç seçenek arasında bir de cümledeki diğer ipuçları değerlendirmelidir. Soru kökünde verilen recently ifadesi son zamanlarda, son yıllarda şeklinde çevrilmelidir. A seçeneğinde bu ifadeye yer verilmemiştir. Bu nedenle elenmelidir. D ve E seçenekleri arasında bir de özneye dikkat edilirse soru kökünde özne the question olarak verilmiştir. Yani bu özneyi sorusu şeklinde çevirmemiz gerekir. Ayrıca D seçeneğinde sonucudur ve bu konu ifadesini soru kökünde karşılayan bir and bağlacı bulunmamaktadır. Bu nedenle D seçeneği zaten elenmelidir. Doğru yanıt E seçeneğidir.